Kaz Dağları'nın eteklerinde peri masallarını andıran bir köy vardı. Köyün ortasında kocaman bir ceviz ağacı gökyüzüne dokunuyordu. Ağacın dallarında misliz kelebekler renkli danslar ediyordu. Sabahları bu ağacın altında çocuklar hayal kurar ve gülüşürlerdi. Günlerden bir gün küçük bir kaplumbağa ağacın gölgesine geldi. Önünde yavaşça yol alan kaplumbağaya köyün kurnaz tilkisi rastladı. Tilkimiz meraklı kaplumbağaya sırtında taşıdığı kabuğun sırrını sordu. Kaplumbağa bu kabuk Kaz Dağları'nın her mevsim esrarını saklar dedi. Tüm köylüler bu cevizi duymuş ve sırrı keşfetmek istemişti. Her biri ağacın etrafında toplanarak sihirli kelimeleri fısıldadı. Birden ağaç kükredi ve köy halkını fantastik bir dünyaya taşıdı. Acaba bu büyülü dünya onları hangi maceralara sürükleyecek?